Herkese selam, bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rick Riordan'ın kitapları hakkında ve daha da önemlisi bana sık sık sorulan Rick Riordan kitaplarının okuma sırası hakkında konuşacağız. Ve şöyle ki aslında aşırı net, aşırı stabil tek bir sıra olduğunu ben düşünmüyorum Rick Riordan kitaplarını. Ama hem sizinle kitaplar hakkında konuşmak istiyorum çünkü ben Rick Riordan kitaplarını çok seviyorum ve kesinlikle her yaştan okuyabileceğiniz harika bir fantastik evren. Mitoloji hakkında daha çok şey öğrenmek istiyorsanız kesinlikle okuyabileceğiniz harika bir fantastik evren. Ve aynı zamanda çok keyifli. Hem her yaştan önerebiliyorum, hem çok keyifli hem harika bir fantastik evren. Yani kısaca Rick Riordan kitapları hakkında konuşmak istiyorum ve hep de sırası soruluyor. Bu yüzden bu video benim önerdiğim Rick Riordan kitapları okuma sırası. Daha farklı okuyabilirsiniz. Bazı sıralamayı değiştirebilirsiniz. Bu tek doğru sıra değil. Çünkü bence tek bir doğru sıra yok. Kitapların çıkma sırasına göre, yani Rick Riordan'ın yazma sırasına, basma sırasına göre de okuyabilirsiniz. Ancak benim kendi takip ettiğim sıra yaklaşık olarak bu. Ben olsam böyle takip ederdim. Ancak tam olarak böyle <laughs> takip etmedim. Ve bu aklımla şu an başlasaydım bu sırayla okurdum önerisi. İlk olarak tabii ki de Percy Jackson serisine başlıyoruz. Çünkü Rick Riordan'ın yazdığı ilk kitap ve benim gözümde evrene giriş serisidir. Şöyle ki, şimdi bir dakika, benim bu kitapları bulmam şey olacak. 10 kitabımız var arkadaşlar. <laughs> Bu 10 kitapla okumaya başlıyoruz. Bu 10 kitaplık kısım Percy Jackson serisi. Daha devamı da var ama şu an başladığımız seri Percy Jackson serisi ve bu 10 kitapla başlıyoruz. İlk kitapla size minik bir konusunu anlatmak istiyorum. Bu arada yanlışlıkla bunu da tutmuşum. Bu 10 kitap. Deminden beri yanlış tutuyordum. Bekleyin. Bir daha göstereceğim. Hem de yakından odaklayabilsin. Bu 10 kitapla başlıyoruz. İlk kitabımız Şimşek Hırsızı. Eğer Rick Riordan evrenine girmek istiyorsanız benim önerim ilk önce Şimşek Hırsızı'nı okumanız ve işte ilk olarak bu 10 kitabı okumanız. Percy Jackson serisinin konusundan bahsedeyim biraz. Percy Jackson'da bir 12 yaşında bir ana karakterimiz var ve kendisi hani okul hayatında biraz zorlanan biri, disleksisi ve ADHD'si var. Yani hiperaktivite bozukluğu var. Ve bir gün öğreniyor ki aslında Yunan mitolojisi tamamen gerçek ve kendisi Poseidon'un çocuğu. Yani annesi insan ancak babası Poseidon ve kendisi bir melez. Ve bunu öğrenmesiyle ve melez kampına gitmesiyle, şu an üzerimde olan tişört, <laughs> tişörtün olduğu kamp, melez kampına gitmesiyle olan olayları okuyoruz. Ortada bir kehanet var. Ortada bir sürü melezin hayatı var. Yunan mitolojisi var ve çok çok keyifli. Gerçekten aksiyonun hiç durmadığı bir seri. Bir de şöyle, şimdi ilk kitapta ana karakterimiz 12 yaşında ya. Bu yüzden bu kitabın dili basit ve bu kitap bir tık daha yani 12-13 yaşındaki çocuklara göre yazılmış hissettiriyor. Benim seriyle ilgili çok sevdiğim bir bence ayrıntıdır bu. Her kitapta ana karakterin yaşı biraz daha büyüyor. İlk kitap Şimşek Hırsızı, 12 yaşındayız. Şimdi size böyle bu sırayı da göstermiş olacağım bu şekilde, durun. Ama önce diğer kitaplara koyup yer açmam lazım. Şimşek Hırsızı'yla başlıyorsunuz.
İkinci kitabımız Canavarlar Denizi. Burada Percy Jackson 13 yaşında ve aynı zamanda hikayemiz devam ediyor ama her kitapta farklı bir ana konu, yani ana bir konu devam ediyor ama aynı zamanda kendi konularına sahip bu kitaplar. Yani yine de sırayla okumanız lazım. Canavarlar Denizi Percy 13 yaşında ve hani bir tık daha işler ciddileşmeye başlıyor ama hala bir tık daha çocuk kitabı gibi hissettiren bir kitap. Üçüncü kitabımız Titan'ın Laneti. Buradan sonra seriye ben çocuk kitabı diyemem. Buradan sonra hiçbir kitap, göstereceğim hiçbir kitap çocuk kitabı gibi hissettirmiyor. Sadece birinci ve ikinci kitap ve bunun nedeninin tamamen karakterlerin yaşı olduğuna inanıyorum. Yani karakterler yani 12-13 yaşında oldukları için hayata bakış açıları da 12-13 yaşın gözünden gibi. Ancak buradan sonra artık yani işler o kadar çok ciddileşiyor ki kesinlikle hiçbir şekilde çocuk kitabı gibi hissettirmiyor. Konular ağırlaşıyor, yaşadığımız olaylar ciddileşiyor, her şey çok ciddileşiyor ve bence yani serinin her kitabı çok güzel. Gerçekten hani birinci ve ikinci kitaba aşığım. Ancak bundan sonra işler çok ayrı bir şey aldığını düşünüyorum. Yani bence seriyi böyle ilk hani her şeyi benim gözümde, benim ilk okuduğumda, şu an her kitaba aşığım, her kitaba 5 puan veriyorum ama ilk okuduğumda ki o zaman lisenin başlarındaydım. Benim için seriyi esas bu kitap başlatmıştı. Yine de şu an ikinci kez okuduğumda, hepsini bir kez daha tabii ki de okudum çünkü çok hatırlamıyordum. Her kitaba tam puan verdim çünkü her kitabın ne kadar güzel olduğunu görebildim yani. İkinci okuşumda daha çok gördüğümü düşünüyorum. Ancak üçüncü kitaptan itibaren artık bu seriye ben çocuk kitabı diyemem. Üçüncü kitabımız Titan'ın Laneti. Dördüncü kitabımız Labirent Savaşı. Bir sürü kişinin favorisidir bu arada. Benim gördüğüm kadarıyla. Dördüncü kitabımız Labirent Savaşı. Beşinci kitabımız da Son Olimposlu. Şöyle yakından göstereyim. <laughs> Postitlerime bakar mısınız bu son kitap? Ve hani bu kitapta öyle bir savaş sahnesi var ki hayatımda okuduğum en uzun, en iyi ve yani gerçek bir savaş sahnesi gibi hazırlanmış savaş sahnelerinden biri. Çünkü stratejilerini okuyorsunuz, başlıyor, bitiyor, arada mola vermelerini falan okuyorsunuz. Gerçekten fantastik kitaplarda savaş sahnelerinde böyle çok aradaki molayı okumazsınız. Hani direkt herkes birbirine girişir ve biter. Bu öyle değil, bu çok gerçekçi hissetti. Yani bu seri o kadar gerçekçi hissettiriyor ve o kadar güzel bir şekilde size Yunan mitolojisini öğretiyor ki. Bir yandan da ya sorunlu ya da ne bileyim biraz böyle disleksisi ya da hiperaktivite bozukluğu olan karakterlerin gözünden, melez çocukların gözünden Yunan mitolojisini öğreniyorsunuz ve bir yandan da hiç aksiyonun durmadığı bir maceradasınız. Yani hiç durmuyoruz. Gerçekten bu son kitabın sonuna kadar hiç durmuyoruz. Sonunda da durmuyoruz zaten çünkü 5. kitapta bu ilk seri bitse de Percy Jackson serisi bitmiyor. Şimdi şöyle bir şey var. Nerede o ara kitap? Nereye koydum? Sonra göstereceğim. Bir tane ara kitabımız var. Bu kitap ya da durun almayı deneyeceğim. Bu kitapların arasında bunu okuyabilirsiniz. Percy Jackson, ya adını şu an unuttum. Bu kitap. Melez Dosyaları. Bunu bu ilk 5 kitabı okuduktan sonra Okuyabilirsiniz ya da ilk 10 kitabı okuduktan sonra da okuyabilirsiniz. Bu yani hikayeye bir katkısı, çok da bir katkısı olmayan bir ara yani novella. Bunu okumak zorunda değilsiniz ama bence ben öneririm. Güzel, hoştu çünkü. Ben ama çok küçükken okudum bunu. Şu an hatırlamıyorum işte çok neler olduğunu. İçinde şeyler falan var. Karakterlerle söyleşiler. Yani mesela bu Kıvırcık çok sevdiğim bir karakterdir. Başka kimle söyleşiler var? Minik hikayeler var. Melez kampının haritası falan var. Böyle bir ara kitap, novella bu. Ondan sonra Percy Jackson'ın ikinci serisine başlıyoruz. Bu seri Kayıp Kahraman'la başlıyor ve şöyle söyleyeyim, Percy Jackson bu iki kitapta yok. Bu yüzden Percy'yi bu kitapta görmeyi beklemeyin arkadaşlar. Çünkü yeni karakterler ekleniyor ve ilk 5 kitapta ana karakterimiz Percy'ydi ve sadece Percy'nin gözünü okuyorduk. Bir sürü önemli yan karakter vardı. Hepsi çok önemliydi. Gerçekten bence hepsi çok önemliydi. Ama yani o tek Percy'nin gözünü okuyorduk. Bu kitapla itibaren 7 kişinin gözünden okumaya başlıyoruz. 7 tane ana karakterimiz var. Hatta bir yere vazgeçtim. Bütün seriyi sayarsak 9 tane ana karakterimiz var. Gerçekten o kadar <laughs> hiç yerinde durmayan ve o kadar güzel bir seriydi ki. Kayıp Kahraman'da 3 kişinin gözünü okuyorsunuz. Bu kapakta gördüğünüz 3 kişi. Jason, Piper ve Leo ve bu kitapta Percy yok. Neden olmadığını ta ikinci kitaba başladığınızda falan ya da yok neden olmadığını bu kitapta öğreniyorsunuz. Daha da tamını ikinci kitabı Neptün'ün oğlunda öğreniyorsunuz. Burada da Percy'yi, Hazel'ı ve Frank'i okuyoruz. Yani ve bu iki kitabı okuduktan sonra artık bu karakterlerimizin hepsi birleşiyor. Yine de sıralamayı düzgün göstereyim. 6. okuyacağınız kitap Kayıp Kahraman, 7. okuyacağınız kitap Neptün'ün Oğlu. Bu seriyle itibaren artık sadece Yunan mitolojisi öğrenmiyorsunuz. Artık hem Yunan mitolojisi hem Roma mitolojisi öğrenmeye başlıyorsunuz ve hani hikayenin Roma mitolojisi kısmı giriyor. Kesinlikle çok güzeldi. Bu dediğim gibi 1. ve 2. kitabımız bunlar. Ondan sonra 3. kitabımız Athena'nın İşareti. Bu kitapla birlikte 7 kişinin gözünden birlikte okumaya başlıyorsunuz. Çok iyi bir kitaptı. Gerçekten hani çok iyi bir kitaptı. Yani sonlara doğru her sayfada 2 yer falan post-it demişim mesela burada. Çok etkili, çok güzeldi bu 3. kitap Athena'nın İşareti. 4. kitabımız Hades'in Evi. Buralarda artık o 7 kişinin gözünden okuyoruz dedim ya, artık 9 kişinin gözünden okumaya başlıyoruz yavaştan <laughs> arkadaşlar. Bu Hades'in Evi bence serinin en ağır, yani nasıl diyeyim, fizik, yani okuma açısından değil de yaşanan olaylar açısından. Bu kitap karakterlerin psikolojilerini gerçekten bozan kitaptır <laughs> benim gözümde. Hades'in Evi sıradaki kitabımız, yani kaç? 9. kitabımız. Ve ondan sonra da bu 10 kitaplık ilk okuyacağınız serinin sonuncu kitabına geliyoruz. Olimpos'un Kanı. Ve Percy Jackson serisinin ilk kısmı bu 10. kitapla bitiyor. Yunan mitolojisi ve Roma mitolojisinin ilk kısmı burada bitiyor. Son kitapta yani benim yine post-itlerin çılgınlığını görebilirsiniz. Okuduğum en güzel serilerden biridir. Yani bu 10 kitabın 10'una da aşığım. Ya hangisini daha çok seviyorsun derseniz seçemem. Onu da çok güzel çünkü. Şöyle hatta bakın post-itlerimi göstereceğim size.
Hani bu 10 kitabın 10'una da aşığım. Ve Rick Riordan okumaya bu 10 kitapla başlıyoruz. Sıramız bu şekilde. Sonra bundan sonrası biraz kişiden kişiye değişebilir. Yani aşırı net bir sıralamamız yok. Benim önerdiğim şekilde dediğim gibi önereceğim. Yani benim okuma sırama göre, kendim önereceğim okuma sırasına göre önereceğim. Ancak bazı şeyleri değiştirebilirsiniz. Bence bundan sonra okuyacağınız seri Kane Günceleri serisi olmaları. Bu Percy Jackson serisinden tamamen farklı bir seri. Aynı evrende geçiyor ancak tamamen farklı bir seri. İlk 10 kitap okudunuz ya, Percy Jackson serisine biraz ara vermek isteyebilirsiniz. Hani çünkü daha çok Percy Jackson'a döneceğiz, merak etmeyin. Sırada önereceğim, okumanızı önereceğim seri Kane Günceleri serisi. Şu kitap henüz Türkçe'ye çevrilmedi. Bu yüzden bunu şimdilik şöyle kenara bırakıyorum. 3 kitaplık bir seri, Mısır mitolojisini anlatıyor ve tamamen farklı karakterler anlatıyor. Yani az önce bahsettiğim 10 kitaptan hiçbir şey görmüyorsunuz. İlk kitabımız Kırmızı Piramit, ikinci kitabımız Ateş Tahtı ve üçüncü kitabımız Yılanın Gölgesi. Yine aşık olduğum bir seri. Yanlış hatırlamıyorsam 3 kitabına da tam puan verdim. Bu serinin yazılış tarzı Percy Jackson serisinden bir tık daha farklı. Nasıl biliyor musunuz? Ana karakterimiz, yani iki tane karakterimiz var. Carter ve Sadie. İki tane karakterimiz var, Carter ve Sadie. Ve Carter ve Sadie bir tane ses cihazına, ses kayıt cihazına olan olayları anlatıyor. Ve bu serinin yazılış şekli bu şekilde. Yani ses kayıt cihazından size anlatıyorlar yaşanmış olayları. Böyle yazılmış bir seri ve benim çok hoşuma gidiyor. Mısır mitolojisi benim gözümde en karışık mitolojilerden biri ve bu seri olmasaydı çok da anlamazdım gibi geliyor. Ben Mısır mitolojisini daha önce öğrenmeye çalışmıştım ama çok kafam karışmıştı. Bu seri benim gözümde Mısır mitolojisini çok anlamasını kolaylaştırdı. Çok işime yaradı. Gerçekten Mısır mitolojisini çok iyi anlattığını düşünüyorum. Aynı zamanda bu serideki, yani iki karakterin gözüne okuyoruz dedim ya, bunlar kardeş. Ama birbirine o kadar farklı iki kardeşler ki ve Sadie karakteri hayatımda okuduğum en havalı karakterlerden biri. Hani Sadie'ye bayılıyorum. Gerçekten bayılıyorum. Muhteşem biri ve şöyle başlıyor. Carter babasıyla birlikte arkeolojik gezilerde bulunuyor. Yani şöyle Sadie ve Carter'ın annesi vefat etmiş. Babası Carter'ı alıp arkeolojik gezilerini yapmaya devam etmiş. Sadie ise büyük annesi ve büyük babasıyla İngiltere'de yaşamaya başlamış ve bu yüzden tamamen farklı iki hayata sahipler, birbirlerini yani çok görmüyorlar. Ancak bir olay oluyor. Mısır mitolojisi <laughs> yani nasıl diyeyim, bir olay oluyor ve Carter ve Sadie yeniden bir araya geliyor ve çözmeleri gereken dünyanın geleceğinin söz konusu olduğu bazı olaylar var. Bu kitapta büyücüler var. Dediğim gibi bol bol Mısır mitolojisi var ve bol bol yani böyle arkeolojik kazı alanı falan var. <laughs> Çok eğlenceliydi gerçekten, yani çok seviyorum. Dediğim gibi Kırmızı Piramit, Ateş Tahtı ve Yılanın Gölgesi sonsuz önerdiğim bir seridir. Sonra eğer İngilizceniz varsa size şu novellayı önereceğim. Benim okurken en çok keyif aldığım novellalardan biridir. Demigods and Magicians. Tahmin edersiniz Demigods melezler, Magicians da bizim işte bu dedim ya büyücüler var diye Kane Günceleri serisinde. Bu kitap Sadie ve Carter'ın Percy ve Annabeth'le tanıştığı novella kitabı. Yani diğer bütün kitapları çok fazla etkilemiyor. Bu yüzden okumak zorunda değilsiniz. Dediğim gibi Türkçe çevrilmedi bile. Ben İngilizce satın alıp okudum. Ve yine postitlerimi göstermek isterim. Bu kitapta ilk önce Percy ile Carter tanışıyor. Ondan sonra Sadie ve Annabeth tanışıyor ve sonra dördü birlikte son bir savaş veriyorlar. O kadar iyiydi ki, yani o kadar iyiydi ki. Çünkü şöyle bir şey var. Sadie Percy'ye benziyor biraz. Böyle çok badabum bir kadın karakter. Yani ben Sadie'yi çok seviyorum. Yani Sadie yazılmış en mükemmel kadın karakterlerden biridir bence. Sadie böyle badabum dalan bir karakter. Aynı Percy Jackson gibi. Carter ise düşünen, yönetmeye çalışan ve hani böyle, çünkü o aslında, yani şöyle söyleyeyim, diğer büyücüleri yani geleceği için biraz ona şey yapıyorlar. Hani o böyle öne çıkarılıyor. Ancak esas yani güçlü olan Sadie bu arada kesinlikle. Carter çünkü zihin. Yani strateji ve zihin. Bu yüzden Carter Annabeth'e benziyor, Sadie Percy'ye benziyor. Ancak Carter'la Percy, Sadie ile Annabeth tanışıyor ve sonra dördü bir araya geliyor ve o kadar iyiydi ki, o kadar keyifliydi ki okuması size anlatamam. Yani gerçekten anlatamam. Okuduğum en keyifli <laughs> kitaplardan biriydi. Bu yüzden İngilizceniz yani varsa birazcık da bile olsa, yani bence varsa okursunuz, anlarsınız ama mitolojik şeylerin İngilizcesini anlamanız belki biraz zorlayabilir, bilmiyorum. Ama bence zor bir dili yok. Yani dili zor değil, sadece mitolojik kelimelerin çevirisine bakmanız gerekebilir. Bunu çok öneririm. Sonra devam ediyoruz. Şimdi Percy Jackson evrenine geri dönüyoruz. Ancak Percy ile değil, Melez kampına dönüyoruz diyelim daha çok. Apollo'nun Görevleri serisi. Ben de bu seri Türkçe yok. Neden İngilizceler diye sorarsanız ben de bilmiyorum. <laughs> Ve ben henüz bu seriyi okumadım. Bu yüzden size bu seri ne hakkında tam açıklayamayacağım ama dediğim gibi ben sıradan biraz saptım. Ama gördüğüm kadarıyla diğer insanların önerisiyle de biraz bu seri, bu sıralamayı yaptım yani. Bir sürü kişinin sıralama önerisini dinleyerek. Ondan sonra okuyacağınız Kane Gücü'nden sonra biz Camp Half-Blood'a geri dönüyoruz. Hem de Apollo ile geri dönüyoruz. Çünkü Apollo şey serisinde, Percy Jackson serisinde bazı yardımlarda bulunuyor diye hatırlıyorum. Ve bunun sonucunda da ve bir iki olay daha oluyor sanırım, emin değilim. Bazı olaylar oluyor diyeceğiz kısaca. <laughs> Her kitapta olduğu gibi. Apollo Zeus tarafından cezalandırılıyor ve bir melez bedeninde melez kampına gönderiliyor. Ve biz burada Apollo'nun işte görevlerini okuyoruz bildiğim kadarıyla. Gizli Kahin'in birinci kitabın ismi olması lazım Türkçe. Geri kalanı sizin bakmanız gerekecek. Ben yani şöyle size İngilizcelerini gösterebilirim. Ya da durun, telefonumda varsa. Gizli Kahin birinci kitabımız. Hani sonra Karanlık Kehanet. Ondan sonra Yanan Deniz, Tira'nın Mezarı ve Nero'nun Kulesi. 5 kitaplık böyle bir seri. Bak sizin için gittim Türkçesi şey yaptım. Çünkü bu videonun bütün amacı bu yani. Hep soruyorsunuz çünkü ve ben de hani uzun uzun yazmaktansa bu videoyu yapmayı tercih ettim size. Umarım hepinizin işine yarar. <laughs> Sonra bu seriyi okuyorsunuz dediğim gibi bu genellikle Melez kampıyla alakalı bir seri. Ancak Percy'yi ne kadar görüyoruz bilmiyorum.
Okumadım çünkü henüz. Bu seriden sonra başka bir mitolojiye dönüyoruz. Sıradaki kitabımız. Geri yerleştiriyorum. Ve ben bu seriyi okudum. İşte bu ikisinin yerini size değiştirerek öneriyorum. Böyle okumak daha çok öneriliyor gibi anladım çünkü. Bu Apollo'nun Görevleri serisini okudunuz ya. İskandinav mitolojisine gidiyoruz bu sefer de. Magnus Chase serisi. Ve şunu söyleyeceğim, net bir şekilde söylüyorum. Rick Riordan'dan çıkan benim favori serim Magnus Chase serisidir. Yani evet, Percy Jackson aşığım, Kane Günceleri aşığım. Ama eğer sadece bir seri seçebilecek olsaydım sadece 3 kitabı olmasına karşın yine de Magnus Chase serisini seçerdim. Ben bu seriye çok aşığım. Bu benim favori serim. Bu benim konfor serim. Yani bu seri bana o kadar güven hissi veriyor ki çünkü hani bilmiyorum, gerçekten tek bir seri seçebilecek olsaydım Magnus Chase serisini seçerdim. İskandinav mitolojisi hakkında Valkyrie'ler var ve ana karakterimizin ölmesiyle başlayan bir seri diyebilirim. Bulunmuş ailenin alası var. Yani bulunmuş aile deyince benim aklıma gelen serilerden biridir. Aynı zamanda karakterlerimizden iki tanesi Loki'nin çocuğu. Bir tanesinin ikinci kitapta yani hikayeye giriyor ve benim favori karakterimdir Alex. Birinci kitabımız Magnus Chase, Yaz Kılıcı. Yani serimiz ismi Magnus Chase ve Asgard Tanrıları. Birinci kitabın ismi Yaz Kılıcı. İkinci kitabın ismi Torun Çekici. Şu altta yazıyor olması lazım. Yani isimleri şu altta yazıyor arkadaşlar. İkinci kitabımız Torun Çekici. Ve üçüncü kitabın ismi Ölüm Gemisi. Böyle altını görebilmeniz için yaklaştırdım. Ölüm Gemisi. Yan yana daha net görürsünüz. Bakın durun. Yaz Kılıcı, Torun Çekici ve Ölüm Gemisi. 3 kitaplık bir seri. Benim favori serim. Çok aşığım bu seriye. Yani dediğim gibi çünkü karakterleri, gerçekten karakterler açısından. Yani bulunmuş alem, benim bulunmuş alem bu seri. <laughs> Ve bu seride bu arada Annabeth'le karşılaşıyorsunuz. Çünkü Magnus Chase, Annabeth Chase ismiyle biraz yakın tanıdık hissettirmiş olabilir. Magnus Annabeth'in kuzeni. Ve bu yüzden bu kitapta Annabeth'le karşılaşıyorsunuz ama çok az. Ve son kitapta Percy ile de karşılaşıyorsunuz ama yine çok az. Çünkü ana konuda değiller. Bu yüzden önce Percy Jackson serisini okumanızı ben öneririm. Yani bu sırayla okumanızı ben öneririm. Sonra bu üç kitabı da okudunuz. <laughs> Ondan sonra okuyacağımız kitaba geçiş yapıyorum. Şimdi buralara artık dediğim gibi benim okumadığım kısımlara geçiş yapıyor biraz da. Sıradaki kitabımız The Sun and the Stars. Yani Percy Jackson evreninden Güneş ve Yıldız diye çevirdiler bunu. Şu şekilde kapağını göstereyim. Güneş ve Yıldız adıyla çevirdiler. Bu kitap yine Melez kampında geçiyor. Ben henüz okumadım. Ancak Nico'yla Apollo'nun çocuğu olan Will'i okuyorsunuz. Tam olarak ne oluyor bilmiyorum. Yani dediğim gibi okumadım çünkü henüz bunda. Nico ile Apollon, yani Nico ile Will arasında olan bir kitap. Önemli bir kitap ama henüz okumadım. Yine Güneş ve Yıldız diye çevirdiler. Bunu da şöyle göstereyim. Kapağı aynı zaten. Sıradaki okuyacağınız kitap bu olacak. Ondan sonra artık telefonuma geçiş yapıyoruz. Çünkü bende bu kitaplar henüz yok bile. Şu an satın almadığım kısımlara geçiş yapmış bulunmaktayız. Zaten bitiriyoruz artık sıralamayı. Ancak yazar yazmaya devam ediyor bu yüzden. <laughs> Bu kitaptan yani Güneş ve Yıldız'dan sonra gene bir Percy Jackson serisine başlıyoruz. Percy artık 18 yaşında ve üniversiteye gitmek istiyor. <laughs> Anca bu kadar seride Percy'yi 12'den 18 yaşına getirmeyi başarıyoruz arkadaşlar.
Üniversiteye gitmek istiyor ancak gitmeden önce yapması gereken bazı şeyler var ve onunla ilgili yani 3 kitaplık bir seri daha başlamış oluyor. Henüz sadece birinci ve ikinci kitabı çıktı bu yeni serinin. Ancak yakında çıkar herhalde üçü de. Bu serimiz de şu, fotoğrafını çektim size gösterebilmek için. Tanrıların Kadehi. Birinci kitap bu yeni serinin. İkinci kitapta Üçlü Tanrıçanın Gazabı. En son çıkan kitap da bu. Ay netlemedi. Niye netlemedi? Netledi. Ve en son çıkan kitap da bu. Tanrıçanın Gazabı. Ve şu an için Rick Riordan okuma sıralamamız bu şekilde. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Yani çok gerçekten çok sevdiğim ve herkese önerdiğim bir seri olduğu için bu videoyu çekmek istedim. İşinize yaradıysa yorumlara turuncu bir kalp bırakabilirsiniz ya da işte yani bu seri hakkında düşüncelerinizi lütfen yazın. Bu video Rick Riordan hakkında konuşmak için bir açık bir davettir. Yorumlara Rick Riordan'ın kitapları hakkında konuşalım. Ne olur bakın, Percy Jackson serisi olur, Kane Günceleri serisi olur, Magnus Chase serisi olur. Konuşalım. <laughs> Yorumlarda konuşalım. Çünkü Rick Riordan kitapları hakkında konuşmak en sevdiğim şeylerden biri ve bunu bu videonun altında sizinle yapmayacaksam ne zaman yapacağım? Bu yüzden yorumları sizi bekliyorum. Aynı zamanda dediğim gibi video eğer işinize yaradıysa turuncu kalplerinizi de bekliyorum. Eğer bana işte başka bir seri hakkında şu seriyi de çekersen sevinirim diye böyle bir karışık bir seri sıralaması sorunuz varsa onu da yorumlarda yazabilirsiniz ama benim okuduğum ya da en azından bildiğim bir seri olması gerekiyor ki sıralamayı size anlatabileyim. Umarım keyifli bir video olmuştur. Eğer videoyu keyif alarak izlediyseniz ve kanala hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Aynı zamanda bu videoyu beğenmediyseniz beğenirseniz de çok mutlu olurum. Eğer okuduğum kitapları daha yakından takip etmek isterseniz sizi Instagram'a alabilirim. Instagram'da her gün aktifim. Instagram hesabımın ismi Kitap Okuyan Bir Hayal, aynı YouTube hesabım gibi. Ancak kitap okuyan birleşik, sonra _1_hayal şeklinde beni bulabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın ve kitaplı kalın.